Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yepyeni bir Bully Scholarship Edition bölümüne hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde şu lanet olası İngilizceyi sonunda bitirebilmiştik. Ee, bakalım bu bölümde neler yapacağız. Artık bildiğiniz gibi zaten oyunun sonlarına yaklaşıyoruz. Yani şunun şurasında ne ders kaldı ki? Ana görevler falan kaldı. Resim iki tane, şu shop görevi, mağaza görevi iki tane, coğrafya iki tane var. Bir matematik ve iki tane fotoğraf dersimiz var.
Can't believe she asked me out.
Hala dersimiz varmış lan.
Of course you.
Daha da <laughs> dersimiz varmış yani. Saat kaç? Saat iki. E, dersimiz olmadığına göre ben okuldan çıkıyorum abi. Ama tabii ki
I don't understand why you'd wear that on your head.
kaskımız kafamızda olduğuna göre scooter'ımızı atlayıp görevlerden birine gidelim. Diyeceğim de görev okulda mı? Bana mı öyle geliyor? Değil, tamam. Bakalım, yok, okul dışında, tamam. Bu diğer garajlar kimin? Bir tane garaj komple benim lan. Harbiden bully'yim lan. Okulda bully benim yani. Üç tane garaj var, birisi benim. Böyle bully bully daş. Neyse. <laughs> Aa, bakalım ne görevlerimiz var. Hatta şu görevin ikisini de yapabilir miyiz acaba gün bitmeden diye düşünüyorum şu an. Oraya gidecek başka yer yok mu ya yol? Allah Allah. Şu anda şeyi düşünüyorum da. Aslında yol açılmış oradan bir tane de. E görev nerede? Aha! Görevler okulun içinde lan. Ya dön geri ya. Okuldaymış görevler ya. İş çıkarmaktan başka bir şey yapmıyor ya. Yapmıyorlar ya. Nerede? Okulun içinde bir tane görev çıktı şimdi. Önce şunu bir yapalım. Kütüphanede bir tane görevimiz var. <clears throat> Artık bütün okulu kendi, yemin ediyorum kendi okulumu bu kadar iyi bilmiyorum ben ya. Bütün okulu ezberledim artık.
Amigo!
Amigo.
I need your help!
Yardımına ihtiyacım var.
Amigo?
Amigo mu?
Johnny and his goons were hassling me about Algie.
Johnny ve öküzleri beni rahatsız ediyorlar.
That guy's gone even crazier. He thinks Algie is trying to put the moves on his girl.
Deliriyorum artık.
Algie and Lola?
I know! It's crazy!
Algie ve Lola'yı kontrol edeceğini zannediyorlar.
Everyone knows Algie likes blondes.
Herkes bilir Algie'nin sarışın sevdiğini.
Find Algie and get him back here until Johnny comes to his senses.
Where is he?
I don't know.
Oo, bende bağlantı koptu şu an.
I know he was working on a math project for Hattrick with Cornelius.
Algie'yi bul diyor. Johnny gelene kadar diyor. Johnny gelmeden önce diyor.
Maybe he knows where Algie is.
Cornelius. You know, the scrawny kid in the acting club.
Cornelius belki biliyordur Algie'nin nerede olduğunu.
He did an amazing <clears throat> Juliet in the school play. I think he has a four point oh grade point average.
Juliet'i çok iyi oynamıştı Cornelia. Ee, yıl sonu gösterisinde. Bilirsin Juliet'i diyor Cornelia.
Why is my underwear all...
İlk önce Cornelius'u bulacağız. Cornelius Algie'nin nerede olduğunu bilirmiş. Scooter atlamama gerek var mı diyecektim de var ya, atlayalım neyse bir şey olmaz. Hani burada kalmasın maksat. Oraya nasıl gideceğim ben? Buradan geçiş var. Abi Cornelius erkek mi? Juliet'i erkek mi oynadı?
Leave me alone, you brutes!
Bırakın lan çocuğu.
Come on. We know you know where he is.
Juliet'i bu mu oynadı?
Where's Algie, you walking beanpole?
Nerede Alcı lan? Alcı nerede lan?
He's at the pizza parlor, okay? Please let me go now.
I told you he knew where Algie was. Shut up, Gary. You guys get Algie and bring him to me at the club.
Geri mi? Ge Ana geri de burada gençler.
You guys take care of this pathetic excuse for a I was hoping you'd say that.
Bak bak geri de işlerinde. Abi ben abi bunların hepsini dövemem ben.
Please!
Şşş, hop delikanlı. Hayır hayır Cornelius'a vurma.
You forcing
Pound your face in for that.
Abi dayak yiyorum. Tut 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 tut. Tut vur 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 koy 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 Cornelius ölüyor, Cornelius ölüyor.
Really hard!
Cornelius Cornelius bırak lan beni. Bırak lan beni.
Algieville.
Lan Cornelius'u ben öldürdüm lan. Ben öldürdüm lan. Çocuğa ben koydum ya. Hep senin yüzünden. İt oğlu it. Lan vurma Cornelius'a. Herkesi döverim lan buradaki adam olun. İtler.
See a bright light.
Köpekler. I see that people. Scooter kalsın iki dakika şurada.
Hey, dude!
Ya herkesi dövdük ya. Alcı'yı da dövdüm. Aa, Alcı ne, nereden çıktı? Cornelius. Cornelius'u da dövdüm. Diğerlerini de dövdüm ya. Çok pis döverim.
Amigo!
Tamam, buraya atlıyorum arkadaşlar.
I need your help!
Abi artık var ya, gelenek oldu bütün görevleri ikişer kere yapmak da bu sefer niye içeride başladık? Az önce de mi içeride başlamıştık da ben fark etmedim. Buradan geçebiliyor muyuz? Şansımızı zorlamayalım biz. Cornelius bu değil miydi? Cornelius bu değil miydi? Abi Cornelius bu değil mi? <laughs> Abi Cornelius da o. Şşş. Çiçeğim var mı? Çiçeğim var mı?
Hey, you want me to help you out?
Galiba yok.
You know, you smell really nice.
O olsaydı iyiydi. Bırakın lan çocuğu.
Leave me alone, you brutes!
Where's Algie, you walking beanpole?
Burayı da atlıyorum hemen arkadaşlar. Şunları bir döveyim ben hemen.
Take that! And that!
Sen hayırdır? Cornelius dayan kardeş, geldim. Ya bak Allah! Jimmy elinin ayarına sokayım be kardeşim. Yürü ya. Vallahi sinir oldum lan. Saat beş. Şu görevi yaparsak eğer de yeni yapalım da hemen yeni bir göreve geçelim ya. Oyalanıyoruz burada. Saat yediden önce yaparsak yeni bir göreve geçerim. <clears throat>
Amigo!
yediden de on ikiye kadar başka bir görevle uğraşırız. Sonra işte geçer yatarız. Sabah da okul. Malum.
Granny's always talking about
Bu sefer yapmamız gerekiyor artık. Hani yapmak için, yapmamak için, yapmama gibi bir lüksüm kalmadı artık. Zaman yok çünkü.
Leave me alone, you brutes!
Bu sefer şey yapacağım.
We know you know where he is.
İkisine birden bulaşacağım ki kimse adamın canını azaltamasın.
Please, anybody!
Heh, tamam. Tamam, bendesiniz ikiniz de.
Hurt yourself.
Gel.
I shall have to resort to
Bendesiniz bu sefer kardeşim. Geçmiş olsun.
and that!
Rahat bırakın lan Cornelius'umu. Al bak sana bulilik yapacağım sana.
Don't worry about it. Take that!
Bullying yapıyorum sana, bullying. Bak. Elini kırdığımın çocuğunun çocuğunun babasının oğlu.
You know you love it.
Git lan buradan. Git lan.
Oh, thanks so much, Jimmy. Hey, I was lying when I told Johnny that Algie was in the pizza parlor.
Rica ederim, buyur. Ha, nerede nerede? Alcı nerede?
You gotta go help him.
Nerede? Travel to L G in New Coventry. Alcı'nın orada ne işi var bizim ayının? Alcı bizim şişkoydu değil mi? Ya bir git dayı. Okulda istediğim gibi dolaşırım. Senden izin mi alacağım lan? Okulun bulisi benim, hayırdır? Bu sefer okulun dışına çıkıyoruz değil mi? Yalnız kaza yapacağım. Ha, şuraya gidiyoruz. Abi senin orada ne işin var ya? Hem şişkosun hem gözlüklü. İlk ölecek olan sensin zaten. Ne gerek var böyle hedef, hede-, hedef olmaya çalışmalara? Saat kaç? altı. Tamam, hesapladığımız gibi olacak zaten. İyi oldu ya, tamam. <clears throat> Görev zor bir görev değilse eğer, yalnız yanlış yola girdik. İnşallah polis yoktur buralarda. Ki polissiz sokaklara <laughs> benziyor yani. Bambaşka bir hayat var. Arka sokak. Alcı. Bisikletler var abi burada.
Algie, you're in so much trouble with Johnny Vincent and his boys.
Bisiklet yarışına mı giriyoruz? Bisiklet yarışı mı? Bisiklet kovalamacası. O tarz bir şey olacak. Tamam, olmadı. Demek ki bunlara bulaşacağız. Kaçarken bisikletlerle kaçacağız. Bak, bağladım olayı.
So, Chad, honey, listen, it's just a hundred bucks.
Yok artık. Alcı bunu mu seviyor?
That's Nothing to a man of your means.
Oh, but Lola, I'd have to steal it off of my
Alci bunu sevmemeli ya.
But Lola, I thought that
father.
Will you shut up, fatso?
me and you... Oh, big boned, not fat.
I thought you liked me. You said you did.
I do. I, I really do.
Some friend you turned out to be.
Lola da tam kaşar çıktı arkadaşlar.
You must think I'm really cheap. Just a cheap slut.
Herkesi seni seviyorum diyor, birbirine düşürüyor. Bak bak.
Well, that's it.
No, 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 but
Oh, oh,
Ugh,
Lola, wait!
oh, I'm in...
lard ass.
Ridiculous.
Lard ass.
Women. Ah, look at you both. You're pathetic. But I thought she liked me.
İkisini birbirine düşürmüş.
Liked me!
I don't believe this.
İkisi de beni sevdiğini zannediyordum dedi.
You both better get over it.
Oh, no.
Listen, we gotta get out of here before Johnny Vincent sees you hanging out with his girlfriend.
Yemiş sizi.
Why me?
Algie, you take the girl's bike. Chad, you better pedal for both of us.
Great. Great.
I got a feeling I'm headed for a fight.
Alci sen kendini götür diyor. E, Chat'le sen beni süreceksin dedim. Demek ki o beni sürerken ben birini ateş etmek zorunda kalacağım.
I'm so scared!
What? Well, he's gotta be around here somewhere.
Evet, bunları ateş etmek zorunda kalacağım tam olarak muhtemelen.
Let's go find him.
Ben tahmin etmiştim ama giderken bisikletlere bineceğimizi ben tahmin etmiştim.
On a girl's bike?
Bu kız bisikletindeki Alci mi? Dedi Johnny.
Here they come. I'll hold them off. Just try not to crash into anything, Chad.
Aa, git buradan. Git buradan. Git buradan.
Down.
Hoşt. Hoşt. Hoşt ulan. Var mı yanımızda kimse? Ana bittiniz mi lan? Geliyor bir tane. Sen git bakayım. Hayırdır ya sen? İyi alıştınız ha. Bak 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 bak. Headshot. M L G Pro. Lan fişek atıyorlar. Oha. Ayı. Lan. İnşallah onlar götünüzde patlar gençler. Lan git. Ah. Bu ayı düşmüyor. Zor zor düşüyor. Yalnız kontrol... Oha, kendini düşürdü salak.
Quit slacking.
Kontroller çok zor oğlum.
You're going down, and I'm...
Şu an bildiğin o zorluğu yaşıyorum ben yani. Hani bunun arkasındayken bisiklette, o bisiklet kullanırken ben şu an sıkma zorluğunu yaşıyorum. Harbiden nişan almak, aiming gerçekten zor şu an. Yalnız vurdum. Vallahi vurdum. Vuramamışım. Ha şimdi vurdum. Bir de bir kere vurunca düşmüyorlar galiba. Çünkü vurdum. Oraya uçmadan önce vurdum. Ee, bitmedi mi?
I think we lost them. Good.
Tamam, onlardan kurtulduk.
I'm getting tired. Give me a minute to catch my breath.
Eyvah, bana bir iki dakika ver nefes almam için dedi ve tuzağa düştük.
It's a trap!
Tamam.
Chad, step on it!
Tuzağa düştük arkadaşlar.
Oh, damn.
Tamam, bendesiniz siz. Uf! Uf, düş lan! Daha kaç kere vuracağım ayı. Sıfatına tükürdüğümün çocuğunun oğlu. İndir o elini lan. Oğlum düşmüyor bu. Adam zenci.
Gelen var bir tane de. Heh. Oha düştü. Lan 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 vuramıyorum. İndir o elini. O elini indir. O elini bir indir. Oha ben vurmadım ki onu. Arkadaki gerizekalı onu vurdu galiba. Bak yine mi zenci lan bu? Vallahi zenci. Zenci on kere de vursan ölmüyor lan. Bak bu tek de düş, te, tek attım buna. Orada biri mi var? Yok kimse orada. Ah! Kendi kendine düşürdü salak galiba. Allah! Allah, Johnny mi bu? Değil. Johnny bu kadar ayı değil. Bak bak zenciye bak. Cengaver ya. Tam cengaver yemin ediyorum. Düşmüyor. Vuruyorsun vuruyorsun düşmüyor zenci. Diğerine tek atıyorum. Ve okula geldik diye düşünüyorum. Okuldayız galiba. Aynen. Okuldayız. Hemen şunu alalım elimize.
You're worried about reputation?
Tek alıcıyı, alıcıyı hemen Ernest'a götüreceğiz. Götürdüm galiba.
Oh, wonderful! You found him!
Good job, Jimmy. You do have your uses after all.
Well, thanks for all the help, Jimmy.
Rica ederim kardeşim her zaman.
Tori, and play a game or two of Bottles and Gremlins with us sometime.
Paramı verin siz benim yeter. Tamam siz bana para verin yeter.
Uh, no.
Tamam Allah razı olsun hadi. yirmi dolar için yapılacak iş değildi ama. Olsun hadi.
That was easy.
Geliyorum arkadaşlar bir saniye. Geri geldim. Videoyu durdurmaya gerek duymadım. Bir dakikalık bir şey için. Bir dakika bile değil. Neyse dediğim gibi e, görevi yaptık. Şimdi gidip uyuyalım. <clears throat> Şu Skype'ı hemen meşgul durumuna almak istiyorum. Yoksa Skype durmayacak arkadaşlar. Lan bir susun bir susun. Ve Skype'ı da hallettik. Ulan ne durdurdum lan videoyu da durdurmadım gerçi ama. Şu an bende görüntü yok arkadaşlar. <laughs> Siz belki oyunu görüyorsunuz ama ben şu an bembeyaz bir ekran görüyorum. Ses kaydediyor mu acaba şu an? Düp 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 düp. Düp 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 düp. Bully'nin de böyle bir sorunu var arkadaşlar. Oyunu aşağıya aldığınız zaman oh dedirtiyor yani. Hadi canımın içi hadi.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bazı teknik aksaklıklar dolayısıyla bu bölüm birazcık kısa olacak. Hatta oldu. Ee, gördüğünüz gibi en son bir beyaz ekran hatasıyla karşılaştım. Ee, oyunu sonlandırmak zorunda kaldım. Oyunu sonlandırınca da haliyle tabii kaydetmediğimiz için bölüm boyunca hiç, e, bölümü en baştan yapmam gerekiyor. Ee, o yüzden bu bölüm biraz kısa olacak arkadaşlar. Kaldığım yere getirip tekrar buradan devam ettirerek, e, yeni bir bölüm çekmeye başlayacağım. Bugün yaparım hemen. Hatta hemen şimdi yaparım zaten bunu sonlandırdıktan sonra. Bu videoyu da renderlayıp hemen atıyorum. Ee, izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, o videoda bir kapanış yapamadım çünkü. Ee, iyi günler. Hoşça kalın.